Herkese akşam çok çıkıyor bir o kadar ekosektör arkadaşlar. Şu an arkamda göreceğiniz troll bir haritasına kaçacağım arkadaşlar. Troll troll gel buraya dostum. Oha surata bak lan. Bu ne kadar iğrenç surat lan. Lan çok iğrenç oğlum lan. Surata baksana, surat çok iğrenç. Lan troll beni. Çıkar beni buradan. Çıkar. O, bak bakın arkadaşlar, troll surat demişler. Troll surat bu. Vay be oğlum, harbi troll gülümsüyor lan. Lan oğlum ben sana lan. Sana kaçar mıyım lan? Kaçarım lan tabii ki, yine kaçarım, ne olacak? Evet arkadaşlar, bugün troll bir haritasından kaçacağım arkadaşlar. Kaçmayacak arkadaşlar. Video like atın, kanala bu tarz daha fazla kaçış haritası gelsin dostlarım. Pekala şimdi zıplayalım buradan, hop. Güzel, iyi seke seke iyi zıpladık. Hadi dostum. Koş buradan. Hadi dostum, aç şu kapıyı, açtım. Ne diyor? Devam et. Ya, yumruklayarak devam et. Yumruk yumruk. Ah tamam. Yumruklarımızı sağlam attık ha. Sağlam yumruklarımız var demek ki. Demek ki yumruklarımız sağlam dostum. Çı çı pa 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 pa. Haydi dostum. Aa troll surat bak bak. Bak troll surat, troll surat bizi burada karşı. Pis herif yapsın. Haydi dostum. Zıpla. Çok iyisin, bir kez daha zıpla, bir kez daha zıpla. Çok iyi gidiyorsun dostum. Dostum çok iyisin dostum. Oh, az kaldı düşüyordum dostum, dostum az kaldı düşüyordum. Hoppa, neredeyim ben? Dostum burası ne kadar zormuş hakikaten. Gel troll beri. Troll beri gel dostum. Bas şu tuşa, kaç dostum. Kaçtım, kaç buradan. Dostum arkamızda geliyor. Oğlum troll troll girme lan. Lan bak ben de gülümsüyorum ha. İkimiz al. Ya dostum beni nasıl yakalarsın sen ya? Dostum beni yakaladı hemen, olmuyor böyle ya. Dostum beni nasıl yakalar? Dostum bundan kaçmak zorundayım dostum. Nasıl kaçacağım? Nasıl kaçacağım? Sağdan gideceğim, soldan gideceğim. Yukarı arkama bakma, arkama bakma, arkama bakma. Sakın arkama bakma. Hücre alttayız. Hadi dostum. Hadi dostum kaç. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Dostum, dostum, dostum. Dostum kaçtım, kaçtım. Ha sağ. Bak hadi kafasına bineyim lan burada atlayıp. Abi o değil de şunu merak ettim ya. Arkadaşlar şimdi osuruyor ya, osurduğu zaman osuruna binip gitsem ne olur? Ben de mi osuruk alırım? Peki şöyle tam tam üstüne getireceğim. Bekle şöyle tam osursun. Wow, osurdu. Aa! Arkadaşlar hep sizler için dedim ya. Kendim için değil ya. Bir deneydi bakalım ama <laughs> deney işe yaramadı. Bundan sonra siz denemeyin. Sizin için ben, sizin yerinize ben denedim dostlarım. Sıkıntı yok. Şimdi koş dostum koş. Yine geliyor bu troll beyinli geliyor. Troll kafalı. Senin troll kafası. Trollün kafası gel buraya dostum. Koş dostum, zıpla dostum. Troll kafasını atlattığımıza göre koşalım. Ben orada mısın hala? Kal lan orada. Ben kaçacağım buradan. Haydi dostum. Zıpla tamam. Haydi dostum koş benden, koş benden, koş benden. Arkadaşlar sakın aşağı düşme. Tamam ha. Oh be valla burada düşüyordum ya sürekli. Olsun ama artık düşmüyoruz. Hop dostum bakalım nereye gidiyoruz. Woohoo. Neredeyim ben? Dostum ben neredeyim? Şu an neredeyim? Göremiyorum. Dur kendimi göremiyorum bekle. Şuradan, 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 şuradan. Buradan. Tam buradan olsun. Dost, dost, dost dostum. Gaz, gaz, gaz dostum. Gaz, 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 gaz dostum. <laughs> Çok iyi lan. Oho troll suratlar. Abi troll surat bak. Lan sen, hep senden kaçacağım. Siz üstüne zor zıplayacağım. Gel buraya gel. Hayır. Ya aradan nasıl düştüm arkadaşlar? Çok zor bir şeye başardım. Aradan nasıl düştüm ben ya? Böyle küçük bir aradan nasıl düşmeyi becerdim? Haydi dostum hadi. Troll. Oo Among Us var dostum. Oo troll Among Us. Bakayım bu ne? Aynen troll Among Us var arkadaşlar. Uf.
Oyunda Among Us'u görmek var. Beni kadar mutlu etti dostum. Pekala hadi kırılma. Kırılıyor, unuttum az kala. Haydi dostum koş. Az kala kırılıyor dostum bunlar ya. Buna basıp basıp kırılıyor. Çekil dostum, zıpla buradan. Oh tamam. Pekala dostum, şimdi burada zıpla. Bir kez daha zıpla. Bir kez daha zıpla. Üç kez daha zıpla. Üç kere zıpladık galiba herhalde. Üç kere zıpladım herhalde değil mi? Oo baksan burası. Of koridor. <gasps> Kaya. Kaya değil kaya, tam kayaya atladık. Kaya atladık dostum. Soru yapma dostum, soru yapma. Soru yapma dostum, kayayı atlattım. Yine geliyor, atlatamamışım. Hay dostum koş. Tamam dostum arkadaşlar kayayı atlatmayı başardık. Hadi dostum zıpla zıpla. Pekala dostum, burada ne var lan, yine troll. Lan gardiyan, troll gardiyan. Gardiyan trolle başlama dostum. Trolleme şu videoyu artık ya. Oğlum her yer troll var. Hakikaten troll gibi haritaya gelmişim. Zıpla, ah tamam. Gardiyan nerede lan? Gardiyan. Dur bekle, şuradan geçemiyorum. Lan göremiyorum, önümü göremiyorum. Lan gardiyan buradaymış lan. Lan sıkıştırırım zaten ben seni gardiyan. Koş dostum koş. Dostum koş, gardiyan geliyor. Gardiyan, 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 gardiyan. Dostum gardiyanla şaka olmaz asla. Onu sakın unutma dostum, hadi koş. Koş dostum, zıpla zıpla arkadaşlar. Bu sefer yapacağım bunu. Geçeceğim seni. Git lan buradan. Lan kış lan kış lan kış kış. Ha, tamam. Şşt kız. Ya kaçalım buradan ya. Valla bizi yakalar. Lan hayır. Bekle, yanlış oldu. Ha tamam. Ah be. Önümü görmedim ya. Valla kızın kafasının önümü göremedim. Haydi dostum koş, koşmaya devam et dostum. Biz buraları yaparız dostum. Biz bu merdiveni bin kere tırmandık bu adamım ya. Biz bin kere de olsa tırmanırız. Oo arka oyunun %39'unu tamamlamışım. Hadi dostum. Bas şu kola, indirdik şu kola aşağı. Çıkar beni yukarı. Lan troll sen var, sen var, sen var bittin troll. Troll sen var, sen var bittin. Bakalım buradan o zaman trolle. Bye bye troll, bye bye troll, troll gel troll. Troll. <laughs> Şarkı yazıyorum şu an ben çünkü şarkıcı oldum ya, artık ben genç bir şarkıcıyım dostum. İç enerji, iç enerji. Ten, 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 ten. Süper kahraman gibi koşuyorum ben. Bak bak her taraf renksiz, bakalım ne kadar renksiz bir harita. Resmen troll var ya. İçimi kuruttun lan troll. Troll içimi kuruttun oğlum. Her taraf o kadar renksiz ki arkadaşlar, baksanıza ya. Şuna bakın, her taraf o kadar renksiz. İçim kurudu ya. O aşağı aşağı düşüyordum ha yalnız. Sakın düşme dostum, bak sona kadar geldik. Lan. Tamam bir tane eşya ver dostum. Demek ki işe yaramadı. Haydi dostum. Hadi dostum. Dostum hadi ya. O adam aşağı düştü lan, düşüşünü gördüm. Abo. Haydi dostum koş. Koş bak burada herkes düşüyor. Biz yaparız burayı. Biz buraya bir tek biz yaparız. Lan oğlum yas ya. Ver üçüncü bir enerji, üçüncü nuru var arkadaşlar. Siz korkmayın, yapacağım. Bu sefer yapacağım. Odaklanırsam yaparım. Odaklan dostum. Şu an iki gözümde oyunun ana ekranında koşuyor koşuyor. Koş dostum. Bak iyi gidiyorsun. Bak iyi, bak şu an hatası geçtik hadi. Hay sakın düşme. Az kaldı düşüyorsun dostum. Devam et. Haydi dostum devam et. Çok iyi dostum, devam et. Harikasın dostum, süpersin. Efsanesin. Mükemmelsin. Ve sen birincisin hadi be. İşte bu dostum. Arkadaşlar başardım, ben size söylemişim dostlarım. Haydi dostum. Koş dostum koş. Koş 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 koş. Koş dostum dostum koş. Haydi dostum. Bas şuraya. Ne var burada? Merdiven. Merdiven var bakayım. <laughs> Ha merdiven. Gel bakayım buraya merdiven. Merdiven merdiven. Senin çok kötü planların var merdiven. Merdiven senin çok kötü amaçlar için kullanacağım dostum. Seni buraya çıkmak için kullanacaksın. Kullanma amacım bu.
Bas şuraya. Zıpla dostum. Aa, bekle dur. Yapamadım bekle. Zıpla, tam başardım, tam başardım, sorun yok. Oh be, başardım arkadaşlar. Zar zor olsa başardım dostum, hadi. Uhu, neredeyim ben dostum? Dostum benden rüzgar beni ittiremezsin dostum. Hayır, aşağı dikenlere batacak dostum. Totişim dikenlere batamaz. Ay dostum hadi. Yaparım. Yaparım. Hadi be, işte bu dostum. Başarıyoruz. Biz her şeyi başarıyoruz. Biz her şeyi başarıyoruz arkadaşlar. Biz süperiz ya. Allah süperiz. Zıpla dostum. Devam et arkadaşlar, şu an çok iyi gittim buralara kadar. İyi yani oyun %60'ını tamamlamayı başardım. Şu an yukarıda görüyorsunuz zaten. 23 tane parkurdan 14'ünü tamamlamış. Yani 10 %60. Ay şimdi %65 oldu arkadaşlar, çok az kaldı. Haydi dostum zıpla. Bir kez daha zıpla. Bas şu tuşa. Şu an tam çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şu an son vanamızı açarsak gel bakalım. Hadi dostum hadi, hadi dostum hadi, hadi yapacağız, yapacağız, yapacağız. Zıpla, oh be. Haydi dostum aç şu son vanayı, son vanayı da açtım dostum. Ve şu an oyunun %65'ini tamamladık dostlarım. Şu an çok iyi gidiyoruz aslında. Şu oyun bayağısını tamamladık arkadaşlar. Şu an bayağı iyi gidiyoruz yani. O kadar iyi söyleyeyim size. Yani eğer bak süper gidiyoruz. Yani eğer bizi bir şey durdurmazsa, bize bir şey zarar vermezse çok çok iyi başarılar dostum. Çok hızlı gaza geldim arkadaşlar, kusura bakmayın. Çok hızlı gaza geliyorum ya. Hala çok hızlı gaza geldim ya. Bu nasıl oldu ya? Pekala dostum. Zıpla. Ah tam geçtim burayı da, oh be. Pekala dostum hadi. Şimdi sıradaki ne? Sıradaki bizi ne durduracak lan? Ağzına bir şey giriyor. Lan bu ne? Oho, rüzgar gülleri. Uçurmayın dostum. Şu zıpla zıpla lan pis troll. Pis troll, senden kaçacağım dostum. Zıpla dostum. Zıpla. Tam çok iyiyiz. Lan son yerdeyiz. Bak sakın hata istemiyorum, hadi bak. Hadi bak sakın sakın bak hadi hata yapma dostum. Sakın. Sakın hata yapma işte böyle. Seni hep böyle görmek istiyorum böyle. Hepsini hep böyle görmek istiyorum bak. Sıkıntısız. Düzgün bir şekilde geçelim biz buraları. Lan biz buraya 1000 kere geçtik ama geçemiyorsun ya. Bak yine bak az önce konuştum ya. Nasıl geçemiyorsun ya? Şuna şöyle zıplayacaksın, hop bir dakika bu kadar. En fazla şunu yapacaksın ya. 1000 kere söyleyeyim sana ya. Haydi dostum. Pekala. Aa bu ne? Dostum. Dostum hızlan hızlan. Sakın koş. İnşallah başarır arkadaş. Umarım başarmıştır. Haydi dostum hadi. Lan troll şef. Şef trollemeye gelme dostum. Arkadaşlar şef trollemeye geliyor dostum. Lan o surata bir şey attı. Lan sen benim surata bir şey atamazsın. Dostum bazukamı al, çok sinirlendim. Şu an çok sinirlendim dostum. Acayip sinirlendim. Şu an her tarafım sinir akıyor. Ver şu bazukamı. Gel buraya. Sık şunun pis kafasına. Troll suratına sık şunu. Şunu troll suratına sık dostum. Tam troll suratına. Vur şuna. Lan bana hala bir şey atıyor. At lan artık. Atma bir şey. Önümü görmüyorum anla artık. Sık şunu suratına. O pis surata sık dostum. Sık şuna. Sık dostum sık. Devam et sıkmaya. Hoşçakal pis troll. Arkadaşlar trollemeye başardım. Vur şuna. Vur. Kez daha vur. Of şu an çok iyi ha. Vur. Ulan gitti. Lan gitti her şey. Ay dostum aşağı doğru. Uhu. Son hızla suratım başım dönüyor. Her tarafım dönüyor dostum. Allah'ım neredeyim ben? Allah'ım neredeyim lan ben? Allah'ım. Aa varmışım aşağı inmişim. Nerede fark etmedim bile. Arkadaşlar oyuncu 86'sını başardık dostum. Çok az kaldı arkadaşlar, çok az kaldı. Hay dostum hadi. Şu an başaracağız arkadaşlar. Çok az kaldı hissediyorum. Aç şu kapıyı. Rüzgar.
Çıkar beni yukarı rüzgar. Uçur beni dostum. Ben bir süpermenim. Süpermen nasıl yerden yükseliyor filmdeki böyle vurun yükseliyor, ben öyle vurun yükseleceğim. Haydi dostum hadi. Dostum hadi bak ben yaparım burayı. Tamam yaptım. Sonuçtayım. Pis troll. Beni trollemene izin vermem dostum. Oha, ben seni trolledim dostum hoppa. Başardım dostum. Şu an oyun %91 yaptım dostlarım. Haydi dostum yapacağım, az kaldı. Şimdi ne yapacağım? Burası nasıl böyle? Oo bak burada ne yapacağız? Ha, hiçbir şey kurmamıza gerek kalmadı. Başardık. Ne gerek var lan oraya o zaman? Pekala şimdi sıra oyun neredeyiz dostum? Dostum dostum bu ne lan? Lan dostum pis, hayır pis robot. Oğlum yerin dibinden beni takip ediyor. Oha. Lan sen yerin dibine çıkıyor. Ah, hayır canım öleceğim. Öleceğim sakın. Abo sakın lan sakın sakın abo sakın sakın. Vur şuna vur şuna. Arada kaldım. Pis troll gel. Hayır ölüyorum. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Sakın ölme sakın ölme sakın ölme. Sık şunu kolu. Arkadaşlar pis troll tam bir kolu gitti güzel. Bir kola gitti dostum. Dostum bir kolu halletti. Başardı dostum. Sıra diğer kolla dostum. Oğlum mermiler takıldı lan. Baksana mermi sürekli atış ediyor. Vur diye. Oğlum mermi sürekli atış ediyor lan ne oluyor? Lan pis troll beni mi trollüyorsun dostum? Sen beni trolleyemezsin. Hoşça kal pis troll. Elveda dostum. Boom. Pis troll gitti arkadaşlar. Bu kapı açıldı. Şimdi arabayla mı gideceğim? Belki yok, kapıyı kırmalıyım. Bazukam var merak etmeyin. Kapıyı kıracağım. Kır şu kapıyı. Şu kapıyı kırsan dostum. Lan kıramadım ya boş ver ya. Haydi dostum gidiyor, ben uçuyorum bak sallanıyorum bak ben havada sallanıyorum. Meksika dansı dostum. Kır şu kapıyı dostum. Kırdım Pascal yavaşla. Tamam dostum. Oh be vallahi az kaldı uçuruma götürecek dostum, biz ne yapıyorsun orada ya? Vallahi korkuttun beni. Haydi dostum hadi. Lay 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 lay. Zıpla dostum hadi. Haydi dostum süpersin lay lay dostum sen süpersin, sen süper kahramansın. Haydi dostum hadi zıpla dostum, çok iyi başardın. Hadi devam et. Süpersin, bir kez daha, bir kez daha. Ultra mega süper efsanevi, biz bir şeyiz artık ya, süperiz ya. Vallahi biz kaçışlara süper olduk arkadaşlar. Uhu, helikopter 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 bazuka bazuka helikopter helikopter sür, yoksa sürmezse patlatırım dostum. Çabuk götür beni yoksa havaya sıkarım bak, sıkarım sıkarım, boşa bir yerlere sıkıyorum. Dostlarım başardım, yaşasın arkadaşlar, %100'lük tamamladım arkadaşlar. Şu anda tam tamına trolleyerek başardım dostlarım. Kaçtım, özgürüm, süper kahraman gibi. Bak şu hatta şunu alacağım bekle. Özgürüm, özgürlüğe. Arkadaşlar umarım size güzel videomuş arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bu tarz daha fazla kaçışlarınızı istiyorsanız like ve unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bye bye.